Merhaba arkadaşlar, tarih notları videomuza hoş geldiniz. Sakalara ait önemli destanların isimleri nelerdir? Şu Destanı, Alper Tunga Destanı. Oğuz Kağan Destanı'nda adı geçen ünlü Türk hükümdarın adı nedir? Metehan. Uygurlara ait önemli destanların isimleri nelerdir? Göç Destanı, Türeyiş Destanı. Göktürklere ait önemli destanların isimleri nelerdir? Bozkurt Destanı, Ergenekon Destanı. Amasya Genelgesi'ni imzalayan komutanların isimleri nelerdir? Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Rıfat Bele, Kazım Karabekir, Mersinli Cemal Paşa. Aserül Bakiye eserinin sahibi olan Gazneliler dönemi bilim insanının ismi nedir? Biruni. Yavuz Sultan Selim döneminde Mercidabık ve Ridaniye savaşları sonucunda yıkılan devletin ismi nedir? Memlükler. Büyük Selçuklu Devleti döneminde gulam askerlerinin aldıkları maaşa ne ad verilir? Biştegani. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde hükümdarlara danışmanlık yapan meclisin ismi nedir? Meşveret Meclisi. Kanuni Sultan Süleyman dönemi isyanları nelerdir? Şam'da Canberdi Gazali isyanı, Mısır'da Ahmet Paşa isyanı, Maraş'ta Kalenderoğlu isyanı, Yozgat'ta Baba Zünun isyanı. Grivas Notaras kimdir? Bizans'ta Ortodoksluktan Katolikliğe geçmek istemeyen kişi. Osmanlı Devleti'nin İran ile yaptığı ilk ve son anlaşmanın isimleri nelerdir? Amasya Anlaşması, Kerden Anlaşması. Osmanlı Devleti'nde müsaade sistemi hangi devlet adamı için kullanılmıştır? Çandarlı Halil Paşa. Musul'un kaybedilmesinde önemli etkisi bulunan ayaklanmaların isimleri nelerdir? Nasturi İsyanı 1924, Şeyh Said İsyanı 1925. Türk tarihinde Venedik Devleti'ne ilk kez kapitülasyon veren devletin ismi nedir? Aydınoğulları. 17. yüzyıl Celali isyanları nelerdir? Canbolatoğlu isyanı, Kalenderoğlu isyanı, Katırcıoğlu isyanı, Karayazıcı isyanı, Deli Hasan isyanı.
4. Murat döneminde ilk kez roket denemesi yapan kişinin ismi nedir? Lagari Hasan Çelebi. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası neresidir? Cezayir. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Batı'da aldığı ilk yenilginin ismi nedir? Ploşnik Bozgunu. Yeniçeri Ocağı'nı kuran ve kaldıran padişahların isimleri nelerdir? 1. Murat, 2. Mahmut. İhya-u Ulumiddin eserinin sahibi Büyük Selçuklu dönemi bilim insanının ismi nedir? Gazali. Grejuva nedir? Bizans silahı, Rum ateşi. Tarihteki ilk müderris kimdir? Davudu Kayseri. Tarihteki ilk kadı kimdir? Dursun Fakih. Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getiren kişi kimdir? Uzun Hasan.